Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam millet.
Yeni bir pazar sohbeti <laughs> videosu ile karşınızdayız. Ne zamandır yapmıyorduk.
Bugün arka planı değiştirdik.
Arka planı değiştirdik. Şöyle çok güzel, bizim çok sevdiğimiz bir yürüyüş rotamızın üzerinde olan bir yerde hep buraya gelip böyle tam oturmalık, sessiz sakin, çok da arada kalıyor.
Evet.
O yüzden hani şu an kimse yok yani. Hollanda'da biçim olup üzerinde herhangi bir insanın olmaması <laughs> çok nadir rastlanan bir durum. Burada böyle bir durum var.
Burası tam iki evin ortası.
Evet.
Yani iki evin şeyi de bahçesi tamamen bu arkadaki kanala bakıyor.
Kanala bakıyor. Evet.
Üstünde böyle hemen iskeleleri falan var, tekneleri falan var önünde.
Ay çok güzel. O ilk videolarda Alper'in şöyle gösterdiği <laughs> evler bunlar aslında. Oradan beri takip edenler bilirler.
İşte bir kere satılık ilanı gördüm ama fiyatını asla öğrenemedim. Çünkü muhtemelen aynı gün satıldı ev.
Evet. İlana bile düşmedi.
Çok mutsuzum. Fiyatlarını bile bilmiyorum. Hani almayı geçtim, fiyatını bilmiyorum. Bulamıyorum. Neyse kısmet ya. Elbet şey olur.
Olur.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugünün önemli haberi ne?
Bugünün önemli haberi şu. Çok yakın bir tarihte, 2 hafta sonra yaklaşık
Türkiye'ye dönüyoruz.
Türkiye'de olacağız. Türkiye'ye dönüyoruz. <laughs> Dönüyoruz derken tabii kısa bir gidiş dönüş gibi ziyarete gidiyoruz demek daha doğru belki.
Türkiye'ye dönüyoruz aslında. Evet.
Türkiye'ye gidiyoruz. Heyecanlıyız, böyle biraz neler hissediyoruz. 9 ay olmuş olacak Türkiye'ye gittiğimiz zaman. Biraz böyle duygularımızı paylaşalım. Böyle özledik, böyle değişik duygular içerisindeyiz.
Evet ya, çok acayip.
O yüzden
9 ay sonra Türkiye'ye gitmiş olacağız.
evet, çok evet.
Çok garip değil mi?
<laughs> Bir şey söyleyemedim, çok garip. Evet, biraz bunlardan konuşacağız.
Ya vallahi benim hiç böyle şey yani. İşte daha önceleri hep kafamda kuruyordum. Şunu yaparım, bunu yaparım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. O tarih yaklaştıkça ne yapacağım bilmiyorum yani. Gideceğiz ama.
Benimki yeme içme turizmi. Yani daha çok böyle hani <laughs> onu mu özledim?
Ben otosanayiye gideceğim ya. Evet. Muttalip'i özledim ya, Muttalip Usta'yı.
Evet. Ya ben de mesela şöyle garip bir şey oldu. Onu da dürüstçe söyleyeyim. Böyle gitmeyi çok istiyordum hep, böyle bileti almayı, işte bir önce gitmeyi, ama böyle bileti aldıktan sonra böyle ve hani gidişimiz kesinleştikten sonra böyle bir korku geldi. Ya hani böyle şu an öyle hissetmiyorum ama ya oraya gittiğim zaman geri gelmek istemezsem, ya böyle gerçekten çok özlediğimi o an anlarsam, yani hani tam şu an biliyorum ama aslında tahmin ettiğimden daha fazlaysa, duygularım daha böyle karışırsa, böyle o beni biraz endişe etmeye başladı ama
Geri gelmek istemez. Ya bence çok karışmaz ya. O trafiğe ben seni bir sokarım, İstanbul trafiğine.
evet, <chuckles> Evet, bir de şimdi muhtemelen şu gerçekleri de düşünmek lazım.
Aklın başına gelir hemen.
Biz İstanbul'da yaşamak ve çalışmak zor, çok zor. Yani en azından bizim için iki tane finansçının hani özel şirkette çalışan zor bir durum. Ama şimdi turist olarak gideceğiz. Böyle hani çok güzel gelecek muhtemelen olduğundan ama hep böyle o şeyi bir yandan kendine hatırlatmak lazım.
Turistken çok güzel.
Yani hani burada <chuckles> bir sene önce çalışırken.
Ama bu seninle hep konuştuğumuz şey yani İstanbul turist olarak ya da çok zenginsen yaşayabileceğin en güzel şehirlerden biri.
Evet. Kesinlikle.
Ama bunun için hani çalışmaman gerekiyor.
Kesinlikle.
Çalıştığın sürece zaten İstanbul'la bir alakan yok. Sadece İstanbul'un trafiğiyle bir alakan var.
Evet.
Bir misafirimiz var. Bir köpeğimiz var.
Evet öyle. Bu yüzden bilmiyorum, bu beni biraz açıkçası korkuttu. Evet.
Nasıl olacak?
<chuckles> Bir şey olmayacak yani bence de. Hani böyle şu an iyi hissediyorum mesela. O ilk bir bileti aldığımdaki ilk bir iki günlük şoktu böyle. Şu an iyi hissediyorum.
Ben bir tek şeyden korkuyorum.
Bir de böyle ne?
Dönüş yolu.
Niye?
Ben de hep öyle olur. Ulan yine dönüyoruz falan. Hani.
Ama döndüğün yerde hani Afrika'ya da dön.
Evet tabii canım.
<chuckles>
Orası öyle ya.
Evet, o dönüş yolu şeyin psikolojisi işte.
Gurbet yolu.
Hayır ya, daha öyle bir psikolojiye girmedim daha, dur ya. <chuckles> O şey mesela tatilden işe dönme psikolojisini atamamış olmak yani o sadece.
O çok kötü.
O da her çalışanın, beyaz yaka çalışanın ve izni birinden almak zorunda olan <chuckles> insanın bence yaşadığı bir şey yani izin gitmesi.
İnsanın. Ne olur.
Bu onunla ilgili ya, çok ülke değiştirmekten bağımsız yani. Türkiye'de de tatilden dönerken çok kötü hissediyorduk yani.
Ya biliyor musun ben aslında yani çok ender kötü hissettim ya. Ben hep çok şey çalıştığım için yani bir iş yerinde çalışıyormuş gibi değil de hep böyle çok severek yaptığım için işimi. Hani birine çalışıyormuş gibi hiçbir zaman çalışmadım. Hep kendime çalışıyormuş gibi çalıştığım için biraz daha farklı psikolojide oluyordum ama kesinlikle anlıyorum şeyi.
Olabilir. Olabilir.
Zorla çalıştığım bir yere dönmek çok kötü bir duygu.
Evet.
Ama burada öyle olmayacak tabii ki de ya. Burada bambaşka bir hayat var yani. Şikayetçi olmadığını düşünüyorum işinden.
Şu an mı?
Aha.
Yok. Şu an iyiyim.
Olsaydı şimdi zaten söylenmeye başlardı.
Çıkardı. Anlamış olurum. Soruyu sormuş olmazdın yani.
Evet.
<chuckles> Sen anlamış olurdun.
Aynen. Mutsuz bu diye. <laughs> Ne yapacağız?
<chuckles>
Plan nasıl? Şimdi İstanbul'a gideceğiz.
İstanbul'a gideceğiz.
Sonra bir de ufak bir tatil var.
Evet. Şimdi tabii İstanbul'daki tatiller de bizim İkiye ayrılmış durumda. Şimdi Alper'in ailesi, benim ailem var. Tabii ki o da çok özlüyor. Birbirimizi çok özlüyoruz. İlk 10 günü 3 hafta kalacağız Türkiye'de. Yaklaşık 20 gün diyebiliriz. 10 gün bir aksilik olmazsa 10 günü Alper'lerle geçireceğiz.
Bir aksilik olmaz.
10 günü de bizimkilerle geçireceğiz.
Video çekeceğiz.
Video çekeceğiz. Belki işte hani çarşamba, cuma, cumartesi, çarşamba, cuma, pazar rutinini tutturabilir miyiz bilmiyorum.
Olma.
Ama oradaki hislerimi böyle oraya böyle değişik bir gözle bakacağımı ve böyle farklı hissedeceğimi biliyorum. Onları da böyle aslında çekip sonra izlemek vloglara, yani sizlerden çok biz de böyle bazen oturup dönüp izliyoruz böyle.
Evet.
Güzel oluyor. O yüzden ben mutlaka çekeceğiz İstanbul'dan da. Hem biraz oradaki hayatımızı da görmüş olursunuz.
Ben eski arabamı gösteririm.
Evet.
Ya şöyle çok anlatmıştım öncesinde. Oradaki arabamı benim çok yakın bir arkadaşım aldı benden, satın aldı gelirken. İşte o biliyor işte geleceğimi falan. İşte vereyim arabayı dedi, hani sen şey yap, nereye istiyorsan götür, ne yapacaksan yap falan filan. Ne? Şey yapamıyorum arabayı. Yok dedim ya ben kıyamam şimdi onu uzun yollarda kullanamam falan. Yok kalsın falan dedim ama onunla bir şeye giderim ya. Muttalibe.
<laughs> Bir dolanırız aynen. Bir gösterirsin arabanı. <laughs>
Aynen bir bakıma götürürüm onu da. Hazır. Beni soruyormuş.
Evet.
<laughs> Muttalip Usta Alper abi nerede diye. Bir gideyim. Gördüğünüz gibi ben de yani böyle bıraksanız otosanayide yaşarım. Böyle ustaların yanında.
Evet.
Böyle bayağı şeyin içinde falan ufak da olsa bir çalışmışlığım var ya sanayinin içinde. Muttalip'in yanında. Böyle ufak tefek işleri yapmışlığım falan var. Öyle bakalım gidiyoruz. Hayırlısı. Az kaldı bir aksilik olmazsa.
Evet.
Heyecanlıyız. Biraz yeme içme, biraz özlem giderme, biraz gezme tozma, biraz tatil. Bu ilk sefer böyle olacak. Sonra ileriki şeylerde daha rahat tatil yapabiliriz. Bakalım. Göreceğiz nasıl olacak. Biz de açıkçası çok bilmiyoruz.
Şimdi ufak bir yer değişikliği yaptık. Arkadan <laughs> anlayacağınız üzere. Arkadaşlar çok yaklaştılar. Sorun yok ama müzik çalıyorlardı ve müzikten dolayı telife takılıyor YouTube'da maalesef. Ve orada böyle biraz yakın bir yere teknelerini konumlandırdılar. <laughs> Ve müzik çalıyordu. Biz de endişe ettik. Yani çok yakın değillerdi ama yine de hani maalesef teliften dolayı koyamıyoruz.
Maalesef.
Yani o zaman sıkıntı oluyor.
Ufak bir yer değişikliği yaptık.
Yer değişti.
Evet, bu arada da hava serin olmaya başladı. Montlarımızı giydik. Dediğimiz gibi havanın en son kararıp kararmamasından, geç kalıp kararmamasından bahsediyorduk. Alışmaya çalışıyoruz yani.
Saat aynen.
Saat 10'u geçti bu arada. Biz bu değişiklikleri yapana <laughs> kadar.
Ya güneş varken hava güzel şu an. Ama güneş gitti mi soğuyor artık.
Evet, havalardan bahsedebiliriz. Buraya ayın 28'inde güneş doğdu <laughs> Hollanda'ya. Gerçekten çok iyi. Yani 1 Mayıs'tan itibaren, öncesini hatırlamıyorum. 28 Mayıs'a kadar her gün yağmur yağdı, her gün kapalıydı.
Evet.
Her videomuzda bunu da söyledik ama artık hani şeyin müjdesini verebiliriz. Hollanda'ya güneş geldi, yaz geldi. Yaz sayılmaz, bahar.
Bahar geldi aynen.
<laughs> Bahar geldi. Gündüzleri güneş olduğu zaman hava çok sıcak ve güzel oluyor ama akşamları hala montlarla. Yani bahar yani. Ama bakıyorum böyle ilk havanın bundan sonraki 10 günkü tahminine bakınca, yağmur görmeyince tamam dedim. Geldi bahar. <laughs>
Az mı o 10 günlük tahminde full yağmur gördük ya.
Gerçekten her gün bakıp update ediyordum.
Bütün kış.
Yani yeniliyordum ki bir sonraki haftanın 11. günü yani güneş görünüyor mu 11. günde diye göremiyordum. Böyle üzülüyordum. 1 Mayıs'tan beri böyle bir psikolojiyle yaşıyorum. <laughs>
İyi iyi düzeldi ama artık full güneşli görünüyor.
Evet, düzeldi havalar, evet.
O zaman bir pazar sohbetinin daha sonuna geldik.
O zaman bugünlük evet.
Bugün mutluyuz.
Mutluyuz, evet. Bugün havanın da artık güzel olması, işte Türkiye'ye gidecek olmamız gibi güzel haberlerle bizim de enerjimiz yüksek aslında bugün. Bizi bu dakikaya kadar izlediyseniz <laughs> teşekkür ederiz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz.
Var mı başka şey?
Evet.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Instagram adresimizi açıklamaya bırakırız. Aynı zamanda kanalın hakkında bölümünden de ulaşabilirsiniz. Orada da günlük paylaşımlar yapıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz. O zaman herkese sevgiler.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.